Herkese merhaba oyun severler. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Roblox'ta size bir şeyin nasıl yapıldığını göstereceğim. Normalde Fortnite çekecektim. Ama şu anda sunucular devre dışı galiba. O yüzden şu anda onu çekemiyorum. Oyunu açıyorsunuz abi, maça giremiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var şu anda. Sunucuları devre dışı bırakmışlar. Onu çözünce bakarız artık. Açıldığı zaman belki çekerim bir tane. Onun da içeriği aklımda. Ne yapacağımı biliyorum. Bugün ne yapacağız abi? Bugün Ben 10 Ultimate Ensemble'da arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şu kolumda gördüğünüz Ultimatrix'in nasıl alındığını göstereceğim bugün bu oyunda. Abi bundan önce şey yapmanız lazım. Ultimatrix'in parçalarını toplamanız gerekiyor. Bunu toplamaya başlayabilmek için de şey yapmanız gerekiyor. Oyuna klasik Omnitrix'le başlıyorsunuz abi. Ama kolunuzda vermiyor onu da. Onu da bayağı bekleyin abi. Uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Şu oyuna ilk girdiğinizde bakın abi. Tepede Omnitrix Spawned yazana kadar bekleyeceksiniz. Spawn yazınca zaten yanınıza bir yere kırmızı bir şey inmesi lazım. Onun üstüne gittiğinizde kolunuza veriyor abi Omnitrix'i. Ondan sonra şu arkadaki alttaki Mastery barını fullüyorsunuz. Sonra abi uzay gemisi var bir yerde. Ona binip yukarıya çıkıyorsunuz. Uzaya. Oradan da abi şey yapacaksınız. Azmuth var. 7. katta mıydı? 6. katta mıydı? Ne? 5 de olabilir. Azmuth'la konuşup Omnitrix'inizi Alien Force Omnitrix'i yapacaksınız. Onların da videosunu belki özel olarak çekerim de oyunu sıfırlamam gerekir onun için. Neyse abi. Bugün dediğim gibi Ultimatrix'i nasıl toplayacağız onu göstereceğim ben. Alien Force'u aldıktan sonra da yine Mastery'i fullüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir şey yapacaksınız abi. Ondan sonra parçaları toplamaya başlayabilirsiniz Omnitrix'inizde. Yani bir uzaylı seçeyim bir dakika. Uçan bir şey ver bana. Jet Raideri lan zaten. Ben niye bunu şey yaptım? Hemen abi şuradan ben bir yüzen kanatı olayım. Bir dakika.
Hemen abi şöyle arkadaşlar. Öncelikle Part 1'i nereden alabilirsiniz onu göstereyim. Part 1'i şuradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Oh, yıldırım gülleye tosladık. Bakın burada Ultimatrix Part 1 yazıyor. Para kasıp alıyorsunuz bunu. Bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Parayı da uzay istasyonundan kasabileceksiniz. Bir dakika. Burada Part 1 var arkadaşlar. Burada takipçimiz, arkadaşım benim, o da şey yapıyor yani. Buradan gördüğünüz gibi 1700 dolar Ultimatrix Part 1. Bende 4800 var şu an, alabilirim. Onu aldığınız gibi zaten tepede şey yazması lazım. Tepede şey yazması lazım. Ultimatrix Part 1 Found yazması lazım. Ondan sonra arkadaşlar Part 2'yi nereden bulacaksınız? Sahile geliyorsunuz. Şimdi bakayım tapınağı bulabileceğim mi tekte. Şöyle suya dalıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir yerde tapınak var. Onu bulduktan sonra bakayım bulabileceğim mi? Arıyorum şu anda ama. Bakalım. Bulamadık. Şöyle arıyoruz. Buralarda bir yerlerde tapınak olması lazım. İşte abi suyun altında var da gösteremedim şu anda. Yani tapınağı birazdan buluruz. Onu sonra göstereceğim. Ben bir suyun üstünden çıkayım, önce bir kolaylığı göstereyim. Şimdi arkadaşlar uzaya gideceksiniz. Uzaya nasıl gideceğiz? Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şimdi burada şurası, bakın şurası uzay gemisi yeri var burada. Burada bekliyorsunuz, uzay gemisi geliyorlar. Ben beklemeyeceğim. Şöyle uzayayım. Uzaya gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben oyuna girmeyeceğim de uzayda. Ve anlatacağım yani oraya gidip. Şöyle uzaya gidiyorsunuz. Güneşten şu anda gözükmüyor, oyundaki güneşten. Gemi nerede ha? Şöyle uzaya gidiyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim.
Bakayım buralarda bir yerlerde istasyon olacak. Hadi göster kendini. Heh, bulduk. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzaydasınız. Hatta şey de göstereyim. Alien Force yapacağınız zaman da Azmuth'un nerede olduğunu da göstereyim. O da burada yani. Zaten bir tane uzay istasyonumuz var. Şöyle ben bir normale döneyim. Normale dönmeseniz de olur. Ben döndüm sadece. Şu değil. Şu Azmuth olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Bura mıydı lan Azmuth? Yok, bu da değil. O zaman diğeridir. Atla bunu. Hop. Şu muydu? Az önce ben buna mı basmıştım? Bu olması lazım arkadaşlar. Aynen. Bakın burada Azmuth var. Uzaylı X'e basmayın. Buna basınca oyunu sıfırlıyor. Bu güven olmakla alakalı bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Omnitrix'inizde, klasik Omni'de şurayı fullledikten sonra arkadaşlar buraya geleceksiniz. Azmuth'la konuşacaksınız. Ondan sonra o sizi dünyaya atacak. Elinize bir tane mavi yanan Omnitrix vermesi lazım. Oh. Omnitrix'i alacaksınız abi. Bekleyeceksiniz işte. Onun üzerinde yazıyor. Bazen 5 dakika bekletiyor. Bazen 1 dakika falan bekletiyor. Onu bekleyeceksiniz. Ondan sonra o kendi Alien Force olacak zaten. Ondan sonra dediğim gibi yine Mastery fullleyip partları toplamaya başlayacaksınız. Şu anda buraya geliyorsunuz abi. İşte 8 numara mıydı? 7 miydi? 7 numara. 7 numaraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra 7 numarada burada oturuyorlar bakın. Buraya böyle oturuyorsunuz. Sonra Swift diye bir şey var. Ona girmeniz gerekiyor. Bu sizi bir yere götürecek. Oy ekranı açılacak. Oylama ekranında Swift'i seçmelisiniz. Yeşil yazı yani. Onu seçeceksiniz. 4 kol var orada. 4 kolu öldürmeniz gerekiyor. 4 kolu öldürdükten sonra size 2 tane parça veriyor 4 kol arkadaşlar. Part 3 veya Part 4. İkisinden birini verdi diyelim. Mesela öldürdünüz, Part 4'ü verdi diyelim. Ondan sonra bir daha girip bir daha kesmeniz gerekiyor. Bu sefer de Part 3'ü verecek size. Part 3'ü de alacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra zaten geriye Part 2 ve Part 5 kalmış oluyor. Parayı da böyle yine raid'den kasıyorsunuz. 4 koldan falan. Az önce oturdular ya, oturuyorsunuz. Oyların işte 4 koluna basın. En kolayı o. Yeşil olanı. Onunla screenshot alırım belki birazdan. Videodan sonra.
Ona basacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra o şekilde Part 3 ve Part 4'ü 2 kere 4 kol keserek alacaksınız. İki kere keseceksiniz çünkü birinde Part 3 veriyor, diğerinde Part 4 veriyor şansa. 4 kol galiba Part 2 de verebiliyormuş. Ama çok düşük ihtimal. Ben Part 2'yi bilmiyorum. Ben Part 2'yi tapınaktan aldım. Ondan sonra abi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ben bir reset atayım. Şimdi abi Part 5 ve Part 2 kaldı. Arkadaşımız da videoya çıkmak istiyor. Bunu da çıkaralım. Şöyle hemen ben mi? Yine Jetray. Yüzen kanat yani. Şöyle arkadaşlar bakın geminin olduğu yerdesiniz gene. Geminin olduğu yerdesiniz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyorsunuz abi? Şöyle bir şey yapıyorsunuz. Buradan abi Big Chill'i olanlar zaten abi herkeste Big Chill vardır. Ultimatrix almak isteyen herkeste. Çünkü klasikten direkt ulti yapamıyorsunuz. O yüzden Alien Force yapmanız lazım. Önce Cookie de geldi. Şuradan büyük korku oluyorsunuz. Ondan sonra kanatlarınızı şöyle kapatın. Sonra T tuşuyla kapağın içine giriyorsunuz. Veya Ghost Freak'le de girebilirsiniz. Korku hayaletle. Kapağın içine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada bekliyorsunuz. Burada böyle bekliyorsunuz. Ama öncelikle şu yukarıda abi yazı çıkması lazım. İşte solar enerji falan filan. Solar enerji çıktığı zaman arkadaşlar bu kapak açılmış oluyor. Şu an biz kapalıyken girdik. Yukarıda kırmızı yazı çıktığı zaman öldüğünüzde dirilemiyorsunuz falan 5 dakika boyunca. Şu kapak açılmış oluyor. O zaman gireceksiniz abi içeriye. Burada abi patlamalar oluyor. Burada hayatta kalacaksınız. Patlamalar oluyor böyle. Ondan sonra patlama işi bittiği zaman, buradaki patlama olayları falan bittiği zaman çıkıyorsunuz, kapak açık oluyor gene. Çıkıyorsunuz abi. Çıkıp abi şöyle bir şey yapıyorsunuz. Ben mi çıkayım şimdi, büyük çıkamadım. Nerede lan? Hı. Duramıyorum ki. Şöyle yapalım.
Büyük korkuyla çıkıyorsun. Ya, abi zaten sizde kapak açık olacak yani. Büyük korkuya da gerek kalmayacak o yüzden. Ama dediğim gibi yukarıda yazı çıkmadan yaparsanız parçayı bulamazsınız. Dolayısıyla yukarıda yazının çıkması şart. Abi ben nerelere girdim ya. Şöyle hadi, hadi yapabilirim. Hı, oh. Hı, olmadı. Hı, hadi lan çık artık. Ha tamam, çıktım abi. Yazı çıktıktan sonra dediğim gibi içeride patlamayı bekliyorsunuz. Patlama eventinin tamamen bittiğinden emin olun. Ondan sonra arkadaşlar tamamen bittikten sonra abi hemen şöyle jet ray olun. Onunla daha hızlı olur. Büyük korku birazcık yavaş uçuyor oyunda. Hemen yine yüzen kanat oluyorsunuz. Sonra abi çıkıyorsunuz, şehre gidiyorsunuz. Yani şehir dediğim tüm haritaya düşüyor diye biliyorum ama genelde şehirde oluyor. Böyle kırmızı pembe bir parça arıyorsunuz. Pembe kristal arıyorsunuz bir tane. Onu bulduğunuz zaman üstüne geliyorsunuz. O zaten onu alıyor. Ultimatrix Part 5 Pound yazıyor gene. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Ondan sonra geriye zaten part şeye kalıyor, 2 kalıyor. Part 2'yi de hemen ben tapınağı bulup göstereceğim şimdi size. Beach'e geliyorsunuz abi, plaja. Şöyle. Şimdi bulabileceğim mi? O ne lan? Yok, bu değil. Tapınak var arkadaşlar burada. Bulunca göstereceğim. Ben bulayım hemen geliyorum. Bulunca geleceğim ben. Sana bir keseyim ben videoyu da nerelere girdim. Ben şu anda kesiyorum. Bulup hemen göstereceğim. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, tapınağı buldum. Şöyle gördüğünüz gibi suyun şurası harita arkadaşlar. Suyun üstündeyim şu anda. Tam da tapınak altımda. Şöyle giriyorum. Bakın tapınak burası arkadaşlar. Suyun şöyle zeminde gezerseniz bulursunuz elinde sonunda. Suyun altını gezeceksiniz yani. Tapınak burası. Şimdi abi burada şey olun. Burada büyük korku olun. Duvarların içine falan bakacaksınız. Burada da part 2 bulunuyor. Böyle büyük korku olup dur lan. Shadow verdi. Ne o? Pardon. Şöyle Big Chill ol abi. Heh, oldum. Okey. Şöyle T ile duvarların içini falan arayın. Ben direkt şurada yerde bulmuştum. Cookie de burada. Videoya çıkmak istedi.
Hemen şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle duvarların içini falan arayın. Buralarda parlak bir çark gibi bir şey bulacaksınız böyle. O da part 2'miz oluyor. Böyle arkadaşlar. Bu şekilde part 1'de dediğim gibi boss keserek alabiliyorsunuz. Onun da anlatım videosu gelebilir. Bir dahaki Roblox'ta da onu anlatırız isterseniz. Videomuz bu kadardı. Şu anda bunları anlatayım dedim. Şöyle kısa bir anlatım geçtim. Kısa bir özet geçtim şöyle. Boss kesimi videosunu da yaparız olmadı. Onu yaparız. Öyle arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.